Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi Slither oyunu oynuyoruz. Yani yeni oyunu. Gördüğünüz gibi hemen oyunumuza başlayalım. Biz bir yılanımıza yerdeki yiyecekleri toplayarak büyüyoruz. Bunu herkes biliyordur. Eskiden çok fazla popülerdi bunu sanırım. Etrafta çok fazla böyle gerçek oyuncu var. Mesela gördüğünüz gibi böyle kocaman. Aha öldü. İyi. Allah ölüyordum az daha. Gördüğünüz gibi hemen öldü. Yılanlar öldüklerinde üzerinde şeyini böyle şeyler çıkıyor. Öldüm ya. Yılanlar öldükten sonra onları yiyorsunuz ve daha çok büyüyorsunuz. Sen kimle uğraşıyorsun? Sen kimle uğraşıyorsun? Şu üstte, bakın şu üstte harita var. Şu üstte gördüğünüz harita var. Oradaki beyazlıklar yoğunluk yani. Orada çok fazla yılan var yani. Orada yılanlar falan var. Bakın geldim. Burada bir sürü yılan var. Aa, yılanı öldürdüm. Aa, yılanı öldürdüm. <laughs> Ya geldi birisi arkadan aldı ya. O da öldü. O da öldü. Geldi birisi arkadan aldı ya. Çakal ya. Ayıp olmasın abi. Şimdi almasın daha iyi. Aha Slither yiyor. Birisi ismini Slither oyunu koymuş. Acaba ben bu yılanı öldürebilir miyim ya? Çok merak ediyorum. Aha bir yılan daha var. Aha öldürdüm, aha öldürdüm, aha öldürdüm. Büyük olan öldü, büyük olan öldü. O ye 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 ye. Yedim, yedim. Çok büyüdüm. 4000 puan aldım. Şu anda kaçıncıyım? Evet, şu an sıra geliyorum çünkü en sonucu bile 6000 puandı yani. Ben sıraya falan önce girmiştim. Ama şu an 10'uncuyum. Ölmemem lazım abi. Ölürsem çok kötü olur. Şuradaki de öldü. Şunu da yiyelim. Bak beni sarmaya düşünüyor. Bak beni sarmaya çalışıyor. Sen kimi sarıyorsun oğlum? Saracak lan Allah Allah içine saracak. Çık oğlum şunun içinden çık. Gördüğünüz gibi şu anda hala hayattayım. Ölmüyorum şu an. Yani seninle geçti ne oldu ya? Ben ölmüyorum işte. Bir de arkadaşlar bu oyunda bot da oynuyor ama ben bot oynamam. Ben geç oyun oynuyorum çünkü botçu değil. Bot oynasak daha kolay çünkü bot sonuçta hile, sonuçta botlar tam oynayamıyor. Öldü öldü öldü. Ye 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 ye. 6000 puan aldım. 10. oldum.
Altıncıyım. Öldü lan, öldü. Ben çarptı salak. O da öldü. Beşinciyim şu anda. Beşinciyim. O da öldü. Hayır ölme. Oh, son anda ölmedi oldum. Dördüncüyüm. Şu anda dördüncüyüm. Öldü orada, o da öldü, o da öldü. Lan etrafımı sarmaya çalışıyor. Etrafım şu an sarılı yılanlarla. Beşinci oldum. Çık şuradan çık. Çıkmam lazım buradan yüzden. Ortada kaldım. Öldü, bir kişi daha öldü orada. Lan beni öldürmeye çalışıyor bak ya. Ne güzel yılan yiyecektim, ölmüş. Şurada var hala. Onları da yiyelim. Şurada. Şu anda burada en büyük benim. 11.000 puanı 5. şu an ilk defa 11.000 puan ekledim. Daha önce sadece 7.000, 7.000 mi 6.000 önce skor yapmıştım sadece daha önce. Ama şu anda 11.000 puanlayım arkadaşlar. Birinci olacağım. Dördüncü şu an. Üçüncü de Türkiye var. Birinci 24.000 puan. İsmi neden görmüyorum? Anlamadım. Çok garip. Ana, hayır, hayır, hayır. Lan öldü. Hayır, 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 hayır. Şu puanı ölürsem ağlarım var ya. Şu an üçüncü inşallah Türkiye. Üzgünüm ama ben birinci olmak istiyorum. Arkamda selam var. 12.000 puan, 200 puan. Bak beni öldürmeye çalışıyor. Hadi birinci olun ya. Beşinci oğlum. Lan içeride birileri ölüyor. İçeride kalsam şimdi beni sıkıştıracaklar. Aha. Rex kaçıncı bu sırada değil yani uzun 6000 puan. GS Galatasaray mı lan? 10. 6400 puanı. Ben şöyle etrafımı şöyle dönüyorum çünkü etrafımda çok fazla beni öldürmeye çalışanlar var. Ya şu küçükler var, şu küçükler var ya, beni öldürmeye çalışıyorlar. Sen şimdi gittin, niye öldün orada? <gasps> Aa, ölüyordum. Küçülmemem lazım. Küçülsem. Ya oğlum önümü kesti ya. Arkadaşlar önümü kesti ya. 12 puan yaptık. Neyse artık bir şanslıysak artık şanslıydık büyük ihtimalle. Çünkü daha önce o kadar yapmamıştım. Ve bu daha önce bunun mobil oyununda sanki online oynama yoktu. Online oynama vardı da ya da vardı. Online oyunu ben giremiyorum. O yüzden botlar oynuyorum. Bak bot var bir tane. Botlar da akıllı. Öldürücü anlıyorlar. Dönüyorlar etrafında. Nasıl işte ya.
Bak Selam ikinci olmuş. Ne ara ikinci oldu oğlum? Birinci 24.000 gelmiş herhalde. Ya oğlum. Ya. Hızlı gitmiyorum. Dur şu ikinci şu yemekleri yiyeyim. Ay. İnan var bir tane. Şu üstteki var. Şu ortaya mı gitsek acaba ya? Ortaya gitsek daha iyi sanki. Orada çok fazla insan var. Orada ölenler de fazladır. Çünkü sonuçta çok fazla insan var yani. Atatürk. Atatürk kaçıncı? Şu an birinci falan sırada falan değilmiş. <gasps> Hazırlıyordum yine. Geldim belki. Biri öldü, biri öldü. Nerede öldü? Aha biri öldü. Ben alamadım. Burada biri var şu orta. Aa, nasıl sövmedi? Şu orta. Ha, burada birisi ya ama. Aha öldü ya. Onu alacaktım, alamadım. Aha o da öldü, o da öldü. Ya oğlum siz niye bu kadar kolay ölüyorsunuz ya? Ben aslında öldüm de. Şimdi gülmeyeyim, şu ağzımı açar diyorsun. Şu ağzımı açarsam ben ölüyorum. Ölürüm kesin ya. Kesin. Da şu birinci mi lan acaba bu? Biyen Tabanoğlu. Kim acaba bu birinci olan mı? Bu belki sırada olan kesin. Ya ölme kızdı. O da öldü. Gitti duvarda, gitti adamı çarptı. Hı. Lan ne oluyor? Onur saçı yanındaki kim miydi acaba? Onur kesin var yanındakiydi. 15.000 puanı kesin o. Onur saçı. Öl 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 öl. Bak beni öldürmeye çalışıyor bak. Gitti bütün yiyecekleri yedi. Arkadan yemiş. Yemiş adam. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi siz küçüksünüz ya şimdi. İlk başladığınızda küçüksünüz. Mesela büyük bir riske öldüğünde bütün yiyecekleri yemiyorsunuz. Çünkü küçüksünüz ya. Büyük olduğunuzda yiyebiliyorsunuz. Mesela büyük alanı yediğiniz için öyle yiyebiliyorsunuz ama küçük alanı yediğiniz için yiyemiyorsunuz. TR donma. Ha o da oldu ya.
Yüzüm lazım. Aa, öldü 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 öldü. Ya. Evet, oyun çok iyi olmuyor. Oynayamıyorum. Yani sadece ara sıra oynayabiliyorum yani iyi. O da büyük bir bazen şansı oluyor. Bazen çok iyi oynuyorum. Bazen kötü oynuyorum. Büyük yılan. Ölsene bir seni yiyeyim. Ya ölsene oğlum, niye ölmüyorsun? Bir de kendi yılanınızı oluşturabilirsiniz. Bir de yılanı seçebilirsiniz. Bu bölüm bu öldü. Hatta öleceğim yani. Bilekten ölüyorum. Öyle hatta size göstereyim. Yani bilmeyenler yoktur zaten de. Şimdi burada yılanı değiştirebilirsiniz. Mesela ne yapalım? Şu efektleri arkadaşlar şuradan ekliyorsunuz. Bakın bu efektleri buradan ekliyorsunuz. Yani bunu ekleyebilirim. Sen bu hiç ekleyemem. Ne siyah gözlük yok. Bu havalı gözlük değil. <laughs> Saç yok. Evet, saç çok kötü. Neyse bence taş daha iyi. Kanada'da şey var. Bazı ülkelerin şeyleri de böyle şeyleri de arkadaşlar bakın. Mesela Arjantin var. Bunun ismini unuttum. Bunun da ismini unuttum. Bu şeydi. Unuttum. Şu Kanada var. Aa bakalım Play Store işte bu. Ama ben solucan yanı seçtim. O yüzden solucan yanı seçtim. He, bir de kendi yanınızı oluşturmak istiyorsanız buradan geliyorsunuz, buradan oluşturuyorsunuz. Ama şu an ben bunu takmayacağım. Ben yanlış şey seçmişim. Neyse, yanlış seçeyim bakayım. Ha. Ben yine öleceğim lan. Bak. Hayırlı olsun bakalım ne olacak. Hayırlısı. Lan bizi etrafımızı sarmaya çalışıyor. Çek şunu şunu. Ya beni sardın ne oldu yani? Beni sardın ne yapacaksın yani? Git diğer büyük yılandan sar. Hatta senin etrafını dönüşüm. Ha, öldüm ya. Biraz kötü, bayağı kötü oynuyorum hatta yani. Sizin seçiminize göre bakalım ki sizin seçiminiz ne kadar verecek. Yani yorumlara yazar yazmaz ne istiyor. Yorumlara yazın arkadaşlar. Birlikte oynayalım. Bunu birlikte oynayalım. Bu arada cidden bunu birlikte oynayalım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bu kadar videoyu hoş gelmişsiniz. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.